Solistlerimiz, konuk sanatçımız ve daha sonra koromuzun yer alacağı bu ikinci bölümümüzde yine sizlerle birlikteyiz. Bazen en oynak türküde, bazen bir kanun, ut, klarnet taksiminde efkar basar birden her yanı. Çünkü hepsinin ortak bir dili vardır. O içimizi titreten, bazen coşturan, bazen söyleten ve hatta bazen susturan. Makamlardır aslında bizleri bu hallere sokan. Bunu hissedenlerin bir ortak noktası daha vardır. Bu vatanın kültürel bereketinden nasibini almıştır hepsi. Makamlar, örneğin Hüzzam makamında dalar gideriz. Yüreğimizi alır götürür hep bir bilinmezliğe. Hicaz da böyledir işte, derin ve mahmurlu. Aşıklar makamı Uşşak'ta ayrılık kokusu gelir burunlara buram buram, nedensiz tarif edilemez. Nihavent'te durup derin bir nefes alınır ve yüzlerdeki hüzünlü gülümsemenin nedeni aranır bazen aynaların karşısında. Rasta bir coşku patlaması olur kanımızda. Hele yanımızda bir de dostumuz varsa değmeyin keyfimize. Acem Aşiran. Acem Aşiran ruhları ehlileştirmiştir hep. Buselikte ise naiflik dökülür namelerden. Kürdili Hicazkâr'da derin hüzünler çöker kalplerimize. Makamlar. Makamlar üzüntünün de mutluluktan gelen hüznün, aşkında ayrılığın, geleneklerinde, özleminde, hasretinde, sevincinde, mutluluğunda, kısaca hayatın tam karşılığıdır. İşte bu makamları içimize kazıyan bestekarların ve güftekarların hiç eskimeyen şarkıları var dilimizde. Hatta müptelası olmayanlar bile bir şarkının ucundan kıyısından bilir mutlaka sözünü, müziğini. İşte o şarkılardan bazılarını bu bölümde de solistlerimiz ardından koromuzun eşliğiyle ve konuk sanatçımızla seslendirecekler sizlere. Mikrofona gelecek ilk solistimiz bir Saadettin Kaynak bestesi. Türk fantazi şarkı ve film müziği bestekarı diye de anılan Kaynak, Mısır filmlerine müzik yaparken çoğunlukla Vecdi Bingöl'ün dizelerini şarkı yapmıştır. Ve işte bu eser de bir Vecdi Bingöl Saadettin Kaynak ortak çalışmasının sonucudur. Leyla acep neden ses vermiyor feryadıma? Kimsesizim bu yerde ben, siz el verin imdadıma. Hicazkâr makamındaki bu eseri solistimiz Füsun Kırım seslendiriyor.
Sıradaki eserin sözleri ve bestesi, tango şarkılarının kraliçesi olarak adlandırılan Neveser Kökdeş'e ait ve Nihavent makamında. Hüsranla gönül hep inler, gece gündüz ah eder. Bir serap oldu şimdi hayalin, canım sen, neşem sen, bir lahza görsem. Mikrofona gelecek solistimiz Rukiye Karaküdük.
Hiç tatmadım böyle duyguyu. İçimdeki derya durgun. Kalbim yabancı hislerin yorgunu. Tanrım, bu sonbahar vurgunu. Cansın Erol'un kaleminden dökülen bu dizeler Selahattin İçli'nin notalarıyla buluşmuş Kürdi makamında. Ve solistimiz Memduh Aracı'nın yorumuyla dinleyeceksiniz.
Kim aramış seni?
Hiç tatmadım böyle duyguyu içimdeki deryanın kalbim yabancı hislerin yorgunu. Tanrım, bu sonbahar vurgunu, Tanrım, bu sonbahar vurgunu. Aşk ilkbaharda bir meltemmiş, yaz günleri ise tatlı sıcaklık çok yakarmış güneşin solgunu. Tanrım, bu sonbahar vurgunu, Tanrım, bu sonbahar vurgunu. Sevgi denizinin sonu yokmuş, ufuk yaklaştıkça kaybolmuş. Gönül böyle bir sevdanın yorgunu. Tanrım, bu sonbahar vurgunu, Tanrım, bu sonbahar vurgunu. Aşk ilkbaharda bir meltemmiş, yaz günleri ise tatlı sıcaklık çok yakarmış güneşin solgunu. Tanrım, bu sonbahar vurgunu, Tanrım, bu sonbahar vurgundur Tanrım.
Şair Nedim'in sözlerini eskimeyen sesi, şahane icra tarzıyla Türk musikisinde en çok bestesi bulunan bestecilerimizden Arif Sami Toker, Nihavent makamında bestelemiş. Erişti nevbahar eyyamı, açıldı gül gülşen, çerağın vakti geldi lalezarın, didesi ruşen. Solistimiz Birce Kaya Arası mikrofonda.
Sözler Münir Müeyyet Berkman, beste Profesör Doktor Alaaddin Yavaşça, makam Kürdili Hicazkar. Mavi gök, mavi deniz, hep sevginle gezeriz. Neşede biz, aşkta biz. Ne güzel şey yaşamak. Seslendirecek solist Hüseyin Artual.
Mavi gök, mavi deniz, hep sevginle gezeriz. Neşede biz, aşkta biz, ne güzel şey yaşamak. Neşede biz, aşkta biz, ne güzel şey yaşamak.
Sevilmek hoş, sevmek hoş, gönül sarhoş, göz sarhoş. Heyecansız güller boş, ne güzel şey yaşamak. Heyecansız güller boş, ne güzel şey yaşamak. Hayat coşkun bir dere, dalma gama kedere. Üzme canını boş yere, ne güzel şey yaşamak. Üzme canını boş yere, ne güzel şey yaşamak. Arzular bir şelale, ışık saçar hilale.